Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dünyada en çok kullanılan blog sistemlerinden biri olan WordPress'in kurulumunu gerçekleştireceğiz. WordPress'i localhost'ta kuracağız. Yani bilgisayarımıza kuracağız. Bilgisayarımıza kurabilmemiz için ilk önce bilgisayarımızda localhost'un kurulu olması gerekiyor. Ben localhost'un kurulu olduğunu varsayarak anlatım yapacağım. Ve kullandığım localhost'ta Apache Server. Sizinki de farklı da olsa anlattıklarıma göre adım adım gidebilirsiniz. Ve en temel gerekli olan şey WordPress son sürüm kurulum dosyaları. Bunu da WordPress'in kendi Türkçe resmi sitesinden indireceğiz. tr.wordpress.org adresinden. Hemen kurulum dosyalarımızı indirelim. WordPress kurulumu yapacağınız zaman daima WordPress'in resmi adresi olan wordpress.org adresini kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Farklı kaynaklardaki dosyalara güven olmaz tabii ki. İçerisinde zararlı programlar olabilir, zararlı kodlar olabilir. Kendimizi ve kuracağımız siteyi hiç riske atmamıza gerek yok. Evet, şu an WordPress 3.4.2 sürümünü indirmiş bulunmaktayız. Evet, masa üstümüze geldi. Klasöre çıkar diyorum. Ve ikinci adım, localhost'umuzun phpMyAdmin sayfasına girerek bir veri tabanı oluşturuyoruz. Bu veri tabanı adını Türkçe karakter olmadan ve boşluk olmadan girmemiz gerekiyor. Örneğin ben WordPress adında bir veri tabanı oluşturayım. Veri tabanımız oluşturuldu ve bu veri tabanı adımızı bir yere not ediyoruz. Çünkü kurulum yaparken bize gerek olacak. Normal host'a kurulum yapacak olsaydık bunun dışında veri tabanı kullanıcı adı ve veri tabanı parolası oluşturmamız da gerekecekti. Biz şu an localhost'ta kurulum yaptığımız için localhost kurulumu yaparken en başta bu bilgileri girmiştik. Ben mesela kullanıcı adı root, parola da root olarak girmiştim. Siz belki bunu boş bırakmış olabilirsiniz. Kuruluma geçtiğimizde bu bilgileri hatırlayarak girmeniz gerekecek. Klasöre çıkar diyorum.
Evet, kurulum dosyalarımız burada. Şimdi bu tüm dosyaları localhost'umuzun ana dizininde bir klasör açarak onun içerisine kopyalayacağım. Burası localhost'umun, Apache Server localhost'umun www dizini, ana dizin yani. Burada mesela deneme diyelim. Deneme WP diyelim hatta. Deneme WordPress yani. Tüm klasörleri ve dosyaları bunun içerisine yapıştırıyorum. Ve kuruluma geçebiliriz. İnternet tarayıcımı açarak localhost deneme WP. Evet, kuruluma geçtik arkadaşlar. İlk olarak karşımıza bir wp-config PHP dosyası bulunamadı. Başlamak için bu dosyaya ihtiyacım var diyor. Çünkü bu dosyanın içerisine veri tabanı adı ve az önce bahsettiğim parola ve kullanıcı adı bilgilerini bizden isteyecek WordPress. Hemen bir ayar dosyası oluştur diyorum. Buraya da geçiyorum. Başlayalım. Evet. Veri tabanı ismi. Burası standart olarak WordPress yazar burada. Biz veri tabanı adınız neyse, ben de şu an WordPress olarak yazdım ama farklı bir şey ise buraya giriyoruz veri tabanı ismimizi. Bizim veri tabanı ismimiz WordPress. Kullanıcı adımız root. Ben localhost'umu kurarken kullanıcı adımı root olarak belirledim. Bu default olarak da root olarak gelir zaten. Siz değiştirmediyseniz. Parolam da root. Eğer parola belirlemediyseniz localhost kurarken burayı boş bırakmanız gerekir. Bu şekilde bırakmanız gerekir. Ama ben parola da oluşturduğum için bu şekilde geçiyorum. Diğer yerleri değiştirmenize gerek yok. Gönder diyorum. Ve WordPress localhost'umuzdaki veri tabanımızla bağlantı yaptı. Asıl kuruluma geçiyoruz şimdi. Site başlığım deneme WP olsun. Kullanıcı adını değiştirmenizi öneriyorum. Ciddi projeler, ciddi blog siteleri kuruyorsanız mutlaka ilk baştaki admin default olarak gelen admin kullanıcı adını farklı bir şeyler yapmanızı öneririm. Şu an çok önemli olmadığı için ben admin olarak geçiyorum buraya. Parola belirliyorum. Yine parolanızı da gerçek anlamda WordPress kurulumları yaparken güçlü bir parola belirlemeniz şart. Yani simge, rakam olması lazım.
Hatta simge rakam birer tane kullandım. Orta diyor. Hatta bunu artırabiliriz. Evet. Ama şimdi gerek var mı diye sorarsanız bence şu an gerek yok. Hızlı bir şekilde giriş yapmamız lazım. E-posta adresi kullandığınız, sürekli mailleri kontrol ettiğiniz bir e-posta adresi olmalı. Çünkü WordPress işlemlerinde gerek olacak. Belki yorum onayı işlemi, yorum onayı kapalı tutacaksınız. Her yorum yazıldığında size bir mail gelecek ve benzeri, mutlaka gerek olacaktır. Burası da SEO amaçlı düşünülmüş bir alan. Bunu da olduğu gibi bırakmanıza yarar var. Ve WordPress kur diyorum. Evet, WordPress kullanıma hazır. Kullanıcı adım admin ve parolamız, belirlediğimiz parolamız. Evet, giriş yaptık. WordPress admin panelindeyiz şu an. Ve sitemizi de buradan görüntülüyoruz. Evet, WordPress sitemizi kurmuş bulunmaktayız. Ve bu dersimizin de sonuna geldik. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dünyada en çok kullanılan blog sistemlerinden biri olan WordPress'in kurulumunu gerçekleştireceğiz. WordPress'i localhost'ta kuracağız. Yani bilgisayarımıza kuracağız. Bilgisayarımıza kurabilmemiz için ilk önce bilgisayarımızda localhost'un kurulu olması gerekiyor. Ben localhost'un kurulu olduğunu varsayarak anlatım yapacağım. Ve kullandığım localhost'ta Apache Server. Sizinki de farklı da olsa anlattıklarıma göre adım adım gidebilirsiniz. Ve en temel gerekli olan şey WordPress son sürüm kurulum dosyaları. Bunu da WordPress'in kendi Türkçe resmi sitesinden indireceğiz. tr.wordpress.org adresinden. Hemen kurulum dosyalarımızı indirelim. WordPress kurulumu yapacağınız zaman daima WordPress'in resmi adresi olan wordpress.org adresini kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Farklı kaynaklardaki dosyalara güven olmaz tabii ki. İçerisinde zararlı programlar olabilir, zararlı kodlar olabilir. Kendimizi ve kuracağımız siteyi hiç riske atmamıza gerek yok. Evet, şu an WordPress 3.4.2. sürümünü indirmiş bulunmaktayız.
Evet, masa üstümüze geldi. Klasöre çıkar diyorum. Ve ikinci adım, localhost'umuzun phpMyAdmin sayfasına girerek bir veri tabanı oluşturuyoruz. Bu veri tabanı adını Türkçe karakter olmadan ve boşluk olmadan girmemiz gerekiyor. Örneğin ben WordPress adında bir veri tabanı oluşturayım. Veri tabanımız oluşturuldu ve bu veri tabanı adımızı bir yere not ediyoruz. Çünkü kurulum yaparken bize gerek olacak. Normal host'a kurulum yapacak olsaydık bunun dışında veri tabanı kullanıcı adı ve veri tabanı parolası oluşturmamız da gerekecekti. Biz şu an localhost'a kurulum yaptığımız için localhost kurulumu yaparken en başta bu bilgileri girmiştik. Ben mesela kullanıcı adı root, parola da root olarak girmiştim. Siz belki bunu boş bırakmış olabilirsiniz. Kuruluma geçtiğimizde bu bilgileri hatırlayarak girmeniz gerekecek. Klasöre çıkar diyorum. Evet, kurulum dosyalarımız burada. Şimdi bu tüm dosyaları localhost'umuzun ana dizininde bir klasör açarak onun içerisine kopyalayacağım. Burası localhost'umun, Apache Server localhost'umun www dizini, ana dizin yani. Burada mesela deneme diyelim. Deneme WP diyelim hatta. Deneme WordPress yani. Tüm klasörleri ve dosyaları bunun içerisine yapıştırıyorum. Ve kuruluma geçebiliriz. İnternet tarayıcımı açarak localhost deneme WP. Evet, kuruluma geçtik arkadaşlar. İlk olarak karşımıza bir wp-config PHP dosyası bulunamadı. Başlamak için bu dosyaya ihtiyacım var diyor. Çünkü bu dosyanın içerisine veri tabanı adı ve az önce bahsettiğim parola ve kullanıcı adı bilgilerini bizden isteyecek WordPress. Hemen bir ayar dosyası oluştur diyorum. Buraya da geçiyorum. Başlayalım. Evet. Veri tabanı ismi. Burası standart olarak WordPress yazar burada. Biz veri tabanı adınız neyse, ben de şu an WordPress olarak yazdım ama farklı bir şey ise buraya giriyoruz veri tabanı ismimizi. Bizim veri tabanı ismimiz WordPress. Kullanıcı adımız root. Ben localhost'umu kurarken kullanıcı adımı root olarak belirledim.
Bu default olarak da root olarak gelir zaten. Siz değiştirmediyseniz. Parolam da root. Eğer parola belirlemediyseniz localhost kurarken burayı boş bırakmanız gerekir. Bu şekilde bırakmanız gerekir. Ama ben parola da oluşturduğum için bu şekilde geçiyorum. Diğer yerleri değiştirmenize gerek yok. Gönder diyorum. Ve WordPress localhost'umuzdaki veri tabanımızla bağlantı yaptı. Asıl kuruluma geçiyoruz şimdi. Site başlığım deneme WP olsun. Kullanıcı adını değiştirmenizi öneriyorum. Ciddi projeler, ciddi blog siteleri kuruyorsanız mutlaka ilk baştaki admin default olarak gelen admin kullanıcı adını farklı bir şeyler yapmanızı öneririm. Şu an çok önemli olmadığı için ben admin olarak geçiyorum buraya. Parola belirliyorum. Yine parolanızı da gerçek anlamda WordPress kurulumları yaparken güçlü bir parola belirlemeniz şart. Yani simge, rakam olması lazım. Hatta simge rakam birer tane kullandım. Orta diyor. Hatta bunu artırabiliriz. Evet. Ama şimdi gerek var mı diye sorarsanız bence şu an gerek yok. Hızlı bir şekilde giriş yapmamız lazım. E-posta adresi kullandığınız, sürekli mailleri kontrol ettiğiniz bir e-posta adresi olmalı. Çünkü WordPress işlemlerinde gerek olacak. Belki yorum onayı işlemi, yorum onayı kapalı tutacaksınız. Her yorum yazıldığında size bir mail gelecek ve benzeri mutlaka gerek olacaktır. Burası da SEO amaçlı düşünülmüş bir alan. Bunu da olduğu gibi bırakmanıza yarar var. Ve WordPress kur diyorum. Evet, WordPress kullanıma hazır. Kullanıcı adım admin ve parolamız, belirlediğimiz parolamız. Evet, giriş yaptık. WordPress admin panelindeyiz şu an. Ve sitemizi de buradan görüntülüyoruz. Evet. WordPress sitemizi kurmuş bulunmaktayız. Ve bu dersimizin de sonuna geldik. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.